Metaverse arazisi satın almak son dönemde çok popüler hale geldi. Siyasi partilerden markalara, şirketlerden bireysel girişimcilere birçok kuruluş ve kişinin Metaverse arazisi satın aldığına dair haberler okuduk. Özellikle Decentraland ve The Sandbox ekosistemlerinde satılan sanal araziler büyük paralara alıcı buldu ve buluyor. Peki Metaverse arazisi nasıl satın alınır? İşte bu videoda bu soruya cevap vereceğiz. Ancak gelin öncesinde Metaverse arazisinin ne olduğunu irdeleyelim. Metaverse arazisi nedir? Bilindiği gibi Metaverse kavramı kullanıcıların başka kişilerle ve çeşitli uygulamalarla etkileşime girebildikleri sanal dünyaları ifade eder. Birçok Metaverse oyunu ve platformu N F T biçiminde alınıp satılabilen arazilerden oluşur. Yani ilgili platformun haritası birçok küçük parçaya bölünmüştür ve bu parçalar N F T olarak alınıp satılır. The Sandbox örneğini ele alalım. The Sandbox kullanıcıları Sand Token ya da Ethereum'la sanal bir dünyada arazi satın alabilir. Bu arazilerin her biri Land adı verilen bir N F T'dir. Bir N F T benzersiz ve değiştirilemez bir token'dır. Land adı verilen araziler de birer N F T olduğundan benzersizdir ve sahiplik ispatı sunar. Yani kime ait oldukları ve orijinal olup olmadıkları kesin şekilde bilinir. Öyleyse bir Metaverse arazisinin üzerinde çeşitli içerikler inşa edilebilen, alınıp satılabilen, orijinalliği ve sahipliği kesin olarak bilinen bir N F T olduğunu söyleyebiliriz. Peki Metaverse arazisi ne işe yarar? Bir Metaverse arazisinin birçok kullanım alanı ve işlevi olabilir. Araziler tıpkı gerçek gayrimenkul gibi alınıp satılabilir ve kullanıcılar bu alım satımlardan gelir elde edebilir. Bu arazilerde oluşturulan yapılar çeşitli konferanslara, sergilere, toplantılara ev sahipliği yapabilir. Birçok şirkette satın aldıkları Metaverse arazilerinde sanal mağazalar açıyor. Örneğin Samsung şirketi Decentraland evreninde bir sanal arazi satın aldı ve bu arazi üzerinde ilk Metaverse mağazasını açtı. Barbados ise yine Decentraland üzerinde sahip olduğu arazide bir büyük elçilik açtı ve böylece Metaverse'te elçilik açan ilk ülke oldu. Metaverse arazisi nasıl alınır? Bir Metaverse arazisi bir N F T'dir. Bu yüzden Metaverse arazisi satın almakla herhangi bir N F T satın almak aynı süreçlerdir. Metaverse arazisi satın almak için ihtiyacınız olan şeyler yalnızca bir kripto para cüzdanı ve gerekli miktarda kripto paradır. Gelin bir N F T araziyi nasıl alabileceğinizi şimdi adım adım inceleyelim. İlk olarak platformunuzu seçin. İlk yapmanız gereken hangi Metaverse platformunda arazi alacağınıza karar vermektir. Decentraland ve The Sandbox N F T arazi satın alabileceğiniz en popüler Metaverse seçenekleridir. İkincisi, platformun pazar yerine giriş yapın.
Hangi platformda Metaverse arazisi satın alacağınıza karar verdikten sonra platformun N F T pazar yerine giriş yapmalısınız. Metaverse platformlarına ilgili platformun çalıştığı blok zincirle uyumlu kripto para cüzdanlarıyla kolayca erişebilirsiniz. Örneğin Decentraland evrenine katılmak isterseniz Ethereum uyumlu bir kripto para cüzdanıyla Decentraland'de hesap açıp giriş yapabilir, platformu deneyimlemeye başlayabilirsiniz. Aynı şekilde bir Decentraland arazisi satın almak istediğinizde de yapmanız gereken kripto para cüzdanınızla Decentraland'in pazar yerine bağlanmaktır. Mana ya da Ethereum alın ve cüzdanınıza transfer edin. Metaverse araziler tüm N F T'ler gibi kripto paralarla alınıp satılır. Bu yüzden bir Metaverse arazisi satın almak için cüzdanınızda yeterli miktarda kripto para bulunmalı. Decentraland platformunda arazi almak istiyorsanız Bitlo üzerinden Türk lirasıyla Mana Token ya da Ethereum Coin satın alabilirsiniz. Ardından Mana ya da Ethereum varlığınızı kripto para cüzdanınıza transfer edip Decentraland N F T pazar yerine giriş yapmalısınız. Parselinizi seçin ve teklif verin. Artık N F T pazar yerindesiniz ve cüzdanınızda yeterli miktarda kripto para var. Şimdi tek yapmanız gereken satın almak istediğiniz Metaverse araziyi seçmek. Bunu ilgili platformun kendi pazar yeri üzerinden ya da o platformun N F T'lerinin satıldığı OpenSea gibi başka pazar yerleri üzerinden yapabilirsiniz. Decentraland ve The Sandbox gibi birçok Metaverse platformu satılan N F T arazileri harita üzerinde görselleştirir. Her arazi ilgili platformun haritasında bir parselde bulunur. Satın almak istediğiniz Metaverse arazisini belirledikten sonra tek yapmanız gereken bir teklif vermek ya da istenilen miktarı ödeyerek anında satın alma işlemi yapmaktır. Tebrikler, artık bir Metaverse arazisine sahipsiniz. Metaverse arazisini satın aldığınız kripto para cüzdanı ile ilgili platforma giriş yaptığınızda satın aldığınız arazinin size otomatik olarak atandığını göreceksiniz. Bundan sonra arazinizle ne yapacağınız size kalmış. İster onun üzerinde bir yapı ya da içerik oluşturun, ister satışa çıkarın. Bazı platformlar arazinizi kiralamanıza ya da arazinizde reklam almanıza bile izin veriyor. Metaverse arazisi satın almak güvenli midir? Her yatırım aracında olduğu gibi Metaverse arazisi satın almakta çeşitli finansal riskler barındırır. Örneğin Metaverse arazisi satın aldığınız platformun kullanıcı sayısında bir düşüş yaşanırsa aldığınız arazinin değeri düşebilir. Bununla beraber finansal riskleri bir kenara bırakırsak Metaverse arazisi satın almak blok zincir ve N F T teknolojileri sayesinde tamamen güvenlidir. Dediğimiz gibi bir Metaverse arazisi bir N F T'dir. N F T işlemleri ise blok zincir üzerinde gerçekleşir ve N F T'ler blok zincirde saklanır.
Blok zincirlere ise dışarıdan müdahale etmek ya da onları hacklemek neredeyse imkansızdır. Bu, sahip olduğunuz metaverse arazisinin kopyalanamayacağı ya da siz cüzdanınızın şifresini kimseyle paylaşmadığınız sürece çalınamayacağı anlamına gelir. Bu videomuzda sizlere nasıl metaverse arazisi satın alabileceğinizi anlattık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.